Günaydın sevgili arkadaşlar. Biz gene dışarı çıktık. Kızım bizi gezdiriyor. Eşim geldi.
Merhabalar, günaydın.
Mutlu günler olsun inşallah. Sağlıklı günler.
İnşallah.
Şimdi dışarı kahvaltıya götürüyor bizi. Bir yerlere gideceğiz. Kahvaltı yerinde kızım seçti. Bakalım bildiği bir yer varmış. Oraya götürecek. Sevdiği. Güzel bir kahvaltı edeceğiz hep birlikte. Ailece. Akşama da gidecek inşallah eşim.
Evet.
Yine yol geçerken uğra.
Ben geçerken uğradım. Akşama yolumuza devam.
Devam yola. Evet. Hadi bakalım gittiğimiz yerde görüşürüz. Çekebileceğim bir ortamsa çekelim size arkadaşlar. Biz geldik. Özlüce'de bir yermiş. Bizim geleceğimiz yer. İzol börek.
Karşıya.
Şimdi anneciğim bu ileriden arabayı park ettik de. O da oraya çıkıyor. Aynı yola çıkıyor aslında. <coughs> Arabayı arka yola park ettik. <coughs> Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım. Börek yemek istedik. Güzel börekleri varmış. Bugün de rüzgar var. Dün çok güzeldi hava. Biz çıktık. Gerçi böyle çok fazla yürüyemedik açık havada ama
Buralarda da varmış kızım.
görmemişiz biz tabelayı aradığımız için. Aslında buraya park istersen çıkar getir şuraya arabanı. Yakın olur. Yürürüz ya. <laughs> Yürürüz.
Sen o yoldan girdin ya.
Serin esiyor.
Hayır, oradan girdin hemen solda hemen şey var. Park yeri var.
Dün bahar gibiydi, bugün sonbahar.
Sen sağa döndün hemen bak bana orada bak park yeri var bak.
Dün ilkbahar, bugün sonbahar.
Oralarda park yeri. He.
Olsun olsun. Hadi bakalım biz zor böreğe geldik. Girelim bir.
Çekiyorum şu an. Biz geldik, oturduk, siparişimizi de verdik. Serpme kahvaltıda karar verdik. Bakalım gelecek. Neler var? Hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak sipariş verdiğinizde dediler. Gözünü böreklerden alamıyorsun bakıyorum ben.
Evet.
Çok acık.
Bir kilo börek yesem yemesem ne düşünüyorum?
Yersin yersin. Sen kaç kilo yersin? Sen her şeyi yersin. Evet, bizim kahvaltımız geldi. Lokmalarımız, böreğimiz, böyle küçük küçük kahvaltılıklarımız, tereyağında patatesimiz, yumurtamız, çayımız, reçellerimiz. Oldukça da lezzetli görünüyor.
Evet.
Sizin böreğiniz, lokmalarınız. Daha bazlamalar gelecek, ekmekler gelecek sanırım. Neyse biz yemeğe başlayalım, soğutmayalım. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Güzel yalıya geldik. Kalktık. Martılar. Deniz ve rüzgar. Çok hoşlar. Çok soğuk ama olsun, biraz geziniriz. Şöyle. Ay şu martıların güzelliğine baksana. Çok güzeller. Harika. Ay ne güzel. <laughs> Martılar başımızın üstünde. <laughs> Ay. Aa, çok güzeller. <laughs> Harika bir görüntü. <laughs> Ay ne kadar hoşlar. Çok güzeller. Hayatım gördün mü? Ay açlar. Bunlar aç oldukları için buradalar biliyor musun? Ay. Kedi mi geldi? Ay minnoşum. Seni gidi seni. Hayatım sana geldi. <laughs> Arkanda. Gitti. <laughs> Ay çok hoş martılar. Eminim bunlar aç oldukları için böyle uçuyorlardır. Ay çok güzeller. <laughs> İnsanların başının üstünde uçuyorlar. Hepimizin üstündeler. Harika. Yavrum yavrum bunlar açlar. Bunlara simit toplatalım. Maşallah. Hemen yiyecek bir şeyler onlara. Ay oradan denizden bir şeyler kopuyorlar alıp. Ay. <laughs> Çok hoşlar. Minnoş. Minnoş geziyor. Hadi bakalım. Gidelim. Yeter bu kadar martı izlemek. Mudanya efendim.
Senin sular gene buraya bak.
Dalga evet yine dalgalı. Çok dalgalı. Bursa yazısına geldik yine. Mudanya'nın Budo iskelesi burada. Burada daha az esiyor.
Çok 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 çok. <laughs> Harika. Şöyle kestanelerimizi.
Yok yavaş.
Ah, düştü. Kestaneleri şöyle çekiyorum.
Çek ablam çek, sıkıntı yok, çek ablam.
Çok güzeller.
10 lira abi. Abla tuz alabilirsiniz paket vereyim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı işler.
Afiyet olsun. Allah razı olsun. Allah bereket versin.
<laughs> Ay, biz şimdi Mudanya'dan kalktık gene sahil yoluna. Böyle Kurşunlu'ya geldik. Burada bir kahve içeceğiz. Bir kenarda. Çok soğuk. Bugün çok soğuk. Çok kış gibi. Güzel temiz bir hava aldık. Martılar balık mı yiyorlar böyle? Orada balık var herhalde. Martılar yine dalıp dalıp bir şeyler alıyorlar. Ne buluyorlar acaba orada? Ya çöp yiyorlar ya balık gelir mi böyle sahile? Canlarım benim. Evet, oradan dalıp dalıp bir şey alıyorlar. Evet.
Gördün mü anneciğim, orada dalıp bir şeyler yakalıyorlar. Sence çöp mü yiyorlar? Ya da balık gelir mi böyle kenara?
Bilmiyorum, bence balık falandır. Belki bölen balıklar falan da belki bilemiyordur suyla.
Yosun yiyorlar olabilir mi? Yosun falan.
Hiçbir fikrim yok. Normalde etçil hayvanlar da işte şey de yiyor.
Ya açık olunca ne bileyim, böyle sahilde ilk kez görüyorum kenara.
Şey tutmaya çalışıyorlar ya.
Ay çok soğuk. Evet evet evet, alıp alıp yükseliyorlar. Neyse. Hadi bakalım biz bir girelim içeri. Çok üşüdüm. Çok üşüdük, birer salep şimdi.
Ha, çok sıcak değil. Göre.
Sana öyledir, bana çoktur.
Valla duman çıktı kadar soğumuş ama.
Biz bayağı soğuk sevdiğimiz için.
Ilık ya, evet.
Ilık.
Güzel şu anda.
Hı.
Afiyet olsun. Isınalım birazcık. Hemen yola devam edeceğiz. Kızım tiyatroya yetişecek.
Şu anda normal yani. Bilmiyorum.
Tiyatro bileti vardı bugüne. Isındım ama çok soğuktu dışarısı.
Ben üstüne soba yakmış. İstersen ısınma ya. Koca soba yakmış mı?
Aynen. Sıcak, kapalı yer.
Keşkülüm. Annem. Annem. Nerede benim oğlum? Geldik mi oğlum biz eve? Geldik mi annem biz eve? Ha? Annem. Annem. Seveyim mi? Seveyim mi kuşumu? Seveyim mi annemi? Ah, kendini sevdiren oğlum. Aman da fişkoş fişkoş fişkoş. Fosur fosursun. Fosur fosursun annem. Çok yavaşsın. Elle oynamak istiyor. Ben korkuyorum böyle elle oynamaklardan. Çok korkuyorum annem ben. Çok korkuyorum aslında, bir şey yapmıyorsun. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum annem. Gırlama bana öyle. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Bu kuyruk ne? Bu kuyruk ne? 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 Ne bu kuyruk annem? Ne bu kuyruk annem? Patiş. Böyle güzel pati var mı? Var mı böyle güzel pati? Böyle güzel surat var mı? Söyleyin bana. Söyleyin ablaları, abileri. Oh, yerim onu ben. Annesinin balı bu. Annesinin güzeli. Bıyıklarını yerim. Güzel gözlüm. Güzel kulaklım. Kulaklara bakın, şu güzel kulaklara. Şu güzel kulaklara bakın. Ha? Gözler. Patiler. Bu güzel kuyruk. Yerim ben. Al. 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 Oynamak mı istiyorsun sen annem? Sen oynamak mı istiyorsun annem? Sen oynamak mı istiyorsun annem? Kuzum. Annem.
Bak sana ne aldım. Gel. Sana ne aldım Mudanya'dan göstereyim mi? Gel. Ne oldu? Ne buldun burada? Hemen atladı geldi. Bak sana ne aldım. Bak Mudanya'dan aldık. Gel. Aşkım kestaneye bayılıyor, bayılıyor. Ezan sesi duydun mu? Kestane. Sana kestane kebap yapacağım. Çok seviyor kestane ve biz fırında pişirince bayıla bayıla yiyor. Çok seviyor. Böyle kestaneciden satıyordu da aldık. Kaç liraydı Sunay? 50 liralıktan boy boy ayırmıştı. Orta karar aldık. 2 kilo alalım dedik. Azar azar pişiririz. Keşkül'e de veririm 1-2 1-2. Yer misin keşkül kestane? Ha? Kestane yer misin anne? Yiyecek mi annem kestane? Kuyruğunu yerim senin. Kuyruğunu yerim senin. Uyumuş bizi beklerken. Uyumuş bizi annem beklerken. Özledin mi annem? Ses mi duydun? Hı? Abla yok mu abla? Didem nerede Didem? Hani Didem? Bak bakayım Didem'e. Didem. Yok mu? Gelmedi mi Didem? Çok mu üzgünsün? Ne kadar tatlı bakıyor ya. Şu gözlere bak ya. Şu gözlere bak ya. Rahat bırak beni dedi. Biz eve geldik. Geldik, oturduk. Nasıl yorulmuşum. Ayaklarıma kara sular inmiş. Çok yorulmuşum. Alışık değilim ya bu kadar çok gezmeye. Sabahtan akşama. Güzel kahvaltı ettikten sonra Özlüce'den sonra gittik Mudanya'ya. Mudanya'da dolaştık, yürüdük, oturduk. İşte biraz bir şeyler yedik, içtik, tekrar haydi kalktık. Dedim şöyle Bursa'ya dönerken Kurşunlu sahilinden gelelim. Şöyle Kumsaz'a falan bakalım. Oradan geçtik. Geldik. Hadi orada da sahilde birazcık böyle dolaştık. Arabadan indik park edip. Çok soğuktu. Çok üşüdüm. Böyle hani karda elin ayağın buz tutar ya. Öyle üşüdüm. Deniz kenarı olması sebebiyle herhalde rüzgar çok vardı. Çünkü bizim burada öyle rüzgar yok. Açıklık ya. Bizim burası sıkış tepiş binalar. Hava akımı olmuyor. Ah, işte orada da çok üşüdük. Sonra dedik birer kahve, bir çay, bir kahve bir şey içelim. Hemen orada bir kafeye yine girdik.
Ondan sonra çok çok ilgili, çok alakalı böyle sıcak bir aile kafesiydi. Yani çok sevdik orayı da. Kahve falan derken biz çok güzel sıcak salebim var dedi. İster misiniz? Ay salebi duyunca biz hepimiz önce kahve demiştik, sonra vazgeçtik. Salebe döndük. Saleplerimizi içtik, böyle içimiz ısındı. Güzel bir oturduk birazcık da. Ondan sonra kalktık Bursa'ya doğru yavaş yavaş. Kızımın da bu gece tiyatro bileti vardı. Arkadaşıyla tiyatro bileti almışlardı birkaç hafta önceden. Bu Teyyare Kültür Merkezi'nde Oya Başar'ın, <clears throat> evet, Oya Başar'ın Plastik Aşklar'dı galiba. Turnesi var ya, Bursa'daymış sanırım bu gece. Onu bıraktık, gittik. Gerçi o bizi götürdü, gezdirdi. Ondan sonra eşim devraldı arabayı, o kaldı orada. Biz eşim eve getirdi. Keşkül sevdirdi, sevdirdi kendini. Ondan sonra oturduk biraz. Eşim tekrar yola gitti. Çamaşırları vardı, yıkamıştık. Toparladı. <clears throat> Onları aldı gitti çantasını. Şimdi bizim çamaşırlarımız var karşımda. Önce bir soyunup döküneceğim. Ondan sonra şu karşımdaki çamaşırlarımı salonun böyle ortasına almıştım gelirken. Göstereyim size. Böyle salonun ortasına astım, koydum. Bunlar toplanacak. Onları toplarım. Katlarım yani. Ütü yapmayacağım. Sonra yaparım. Yarına kalır. Çok yorgunum. Böyle ayaklarımın altı ağrıyor. Acıyor. Ondan sonra otururum. Bir dinlenirim. Dinlenirim ama bir de video editleyeceğim. Bugün pazar. Biz bugün bu vlogu çektik ama ben size daha önce çektiğim bir videoyu editleyeceğim. Bunu kısmetse daha sonra izleyeceksiniz inşallah. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.